Bir şey söylememe gerek yok. Yalancının mumu yatsıya kadar. Benim niyetim de kötü değildi. O zaman niye bana beni linçlediniz sürekli? Bilmediğim bir şarkıyla, şarkını anlamıyorum. Bütün dünya şarkıya video çekiyor abi. Bütün dünya video çekiyor aynı şarkıyla. Ben çekiyorum ve e, dünyanın lincini yiyorum. Bana yazık değil mi o zaman? O herkesin niyeti iyi. Benim niyetim mi kötü sadece? Her zaman yanımda zaten, bunu biliyorum. Bunun farkındayım. Ama bana laf söyleyecekler, eleştirecekler, hakaret edecekler. Yine olacak böyle şeyler. Hayatımızın her anında olduğu gibi. Arkadaşlar olayın cellatla falan alakası yok. Ben kişiyi, bireyi kendime muhatap almam. Ben sizin yaptığınız yorumlardan, sizin sürekli aynı şeyleri söylemenizden ve hakaret etmenizden bahsediyorum. Ben bir bireyi muhatap almıyorum şu an kendime. Ben size konuşuyorum.